ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar videoları beğeniyorsak likelayalım. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like'tan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam Aselsan, Peker Gayrimenkul, Tehol, Tera, Cem Zeytin ve Adese hakkında dedikodu yapacağız. Geri kalan kağıtları akşam saat onda canlı yayın var. Orada bakmaya devam edeceğiz ki bu kanalda her akşam saat onda yayın var. Yayın panelimize katıl üyeleri yazı yazabiliyor ama üye olmayan arkadaşlar da canlı canlı izleyip fikir edinebiliyor. Akşam saat onda buluşalım dedikten sonra Borsa İstanbul'un ana grafiği ile başlayalım arkadaşlar. Borsa İstanbul otuz dört puanlık bir geri çekilme yaptı. on bin sekiz yüz seksen sekiz puan ile kapanışa gitti. Ki zaten saat ikide canlı yayın açmıştık. O canlı yayında da konuşmuştuk arkadaşlar. Ne demiştim? Daralan testere hareketiyle yatay performans sergiliyor. on bin dokuz yüz kırk yediden tekrar yeniden aşağı doğru çekilebilir. Çünkü hikayemiz yok yukarı yönlü gitmesi için demiştik. Sığ tahtaların birçoğu bugün iyi performans gösterse de arkadaşlar Borsa İstanbul'un ana grafiğini yukarı tetikleyecek hareketler yoktu. Şimdi baktığımız zaman on bin dokuz yüz kırk yedi yine yarın için yukarıda hedef noktamız olacak arkadaşlar. Aşağıda da on bin yedi yüz otuz destek noktamız. Hikaye olarak önümüzdeki ayı işaret etmiştim daha önce de biliyorsunuz. Ayın üçünde TÜİK'in enflasyon verileri var. Ayın onunda F E D faiz kararını açıklayacak. on birinde Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Yani öbür ay hikaye var. Bu ay yok. O yüzden testere hareketini sürdürmeye devam ediyor Borsa İstanbul. on bin dokuz yüz kırk yediyi yarın bir kere daha yoklama çabası içerisinde olacağız arkadaşlar. Şimdi kağıtlarımızdan Aselsan yüzde sıfır nokta on altı oranında bir geri çekilmesi var ki yüzde bir buçuk aşağılarda gezerken karanlık odadan arkadaşlar yukarı yönlü zıplayarak çıktı. Nispeten yatırımcıyı birazcık sevindirdi diyebiliriz. yüz seksen dört lira kırk kuruş ile kapanışa gitti Aselsan arkadaşlar. Şuradaki görüyorsunuz uzun barı, en son atmış olduğu uzun bar karanlık odadan çıkışı oldu arkadaşlar. E, hissemizin yukarıda yüz yetmiş sekiz lira elli kuruş var hedef noktamız, aşağıda yüz yetmiş yedi lira kırk kuruş var destek noktamız arkadaşlar. Bizim burada Aselsan yükselen trend çizgisini bir hayli terk etmiş durumda. Hızlı bir şekilde yukarı yönlü tepki alıp yükselen trendin üzerine doğru zıplama ihtimali bana göre hala devam ediyor. Niye? Çünkü şirketimiz arkadaşlar performans olarak çok iyi çalışıyor. Bir önceki ikinci çeyrek bilançosu aşırı iyi gelmişti. Borsa İstanbul'un en iyi bilançosu denilmişti arkadaşlar ki üçüncü çeyrek bilançosu ondan daha iyi geldi. Yani şirket performansı aşırı iyi. Buna nazaran önümüzdeki süreçte arkadaşlar yukarı yönlü güçlü bir sıçrayışla yükselen trendin üzerine çıkar diye tahmin ediyorum ki şimdilik yüz seksen yedi lira elli kuruşu yarın hedef noktası olarak gözetmeye devam edeceğiz Aselsan'da yüz seksen yedi elli. Aşağıdaki desteğimizi de bilelim yüz yetmiş yedi lira kırk kuruş arkadaşlar.
Evet, diğer kağıdımız Peker Gayrimenkul, e, Tehol, Tera. Bugün arkadaşlar Tera grubu kağıtları aşırı iyi performans gösterirken onlar da karanlık odadan dökülerek çıktılar arkadaşlar. Şimdi Peker Gayrimenkul yüzde iki nokta on sekizlik bir pozitif kapattı. Günü on üç lira elli dokuz kuruş ile kapanışa gitti. Görüyorsunuz Peker'in e, şey, Tehol'ün arkadaşlar kağıtlarında karanlık odada şöyle uzun barlarla aşağı doğru dökülerek çıktı hepsi. Nispeten ama yine de günü hepsi pozitif kapatması da birazcık yatırımcıya umut olmuş diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu kağıdımızda yeni zirve yapmaya çalışacağız. Kağıdımız bugün zirvesini tazeledi. Yeni zirve yaptı. on dört lira on altı kuruşa kadar bir yükseliş performansı sergiledik arkadaşlar. Yine de nispeten aşağıda on üç lira yirmi beş kuruşu destek noktası olarak gözetleyelim. Daha önce de konuşmuştuk zaten, destek noktamız aynıydı. Yine aynı destek noktasını gözetlemeye devam edeceğiz. Adamlar kağıtta tahtada çırpma hareketi yapabilir arkadaşlar. O yüzden desteklerimizi bilelim. on üç lira yirmi beş kuruş destek noktamız. Akabinde de yeni zirve yapma mücadelesi göstereceğiz kağıdımızda arkadaşlar. Desteğimizi bilelim. Kağıdımız iyi performans gösteriyor. Yükselen bir performansı var zaten halihazırda. Yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Birçok kardeşimiz şikayet ediyor. Ölü gibi yatıyor gitmiyor hocam falan diye de küçük küçük hareketlerle yukarı yönlü hareketlilik sergiliyor. Onlara da dedim ki en azından aşağı gitmiyor. <laughs> Yani aşağı gitmemesi de iyi demiştim arkadaşlar. Bugün zirvemizi tazelesek de sert bir şekilde aşağı doğru tekrar yeniden çekildi ama günü pozitif kapattık. Destek noktamız on üç lira yirmi beş kuruş. Yeni zirve yapmaya çalışacağız. on üç yirmi beş desteğimiz arkadaşlar. Diğer kağıdımız Tehol. Bu da tavana kadar çıktı. Oradan geri aşağı doğru bıraktı kendini. Karanlık odadan yine sert bir şekilde satış verdiler arkadaşlar. yüzde dört nokta seksen iki oranında pozitif kapattı. yirmi altı lira on kuruş ile kapanışa gitti kağıdımız. Şöyle zaten yirmi altı otuz dördün üstünde günü kapatmaya çalışacağız arkadaşlar diye canlı yayında konuşmuştuk. yirmi altı otuz dördün de altına doğru sarkıp kapanışa gitti. Karanlık odadan çıkışı bu oldu. Şimdi bu kağıdımızda öğlen saat ikide yaptığımız yayında hocam kağıt yukarı doğru gidiyor alınır mı falan dediler. Dedim ki benim üç kademe lotum vardı. Bir kademesini sattım. iki kademe kaldı. Eğer aşağı doğru dökmeye çalışırlarsa aşağıdan aşağılardan geri giriş yapmayı deneyeceğim demiştim ki o bir kademeyi karla çıkardım zaten dışarı. İki kademesi duruyor. Yukarıya giderse o iki kademeyle beklemeye devam edeceğim. Ama aşağı doğru dökmek isterlerse de o dökmüş oldukları yerden ucuza tekrar yeniden giriş yap. Çünkü yukarıdan sattım ben. Yani buradan sattım değil arkadaşlar. Yukarıdan aşağı gelirken kar alarak çıkmıştım dışarı. Elimde halihazırda duruyor. Şimdi bizim için burada bu kağıtta arkadaşlar bakın şurada oyunu çizdim zaten. Bakın yukarıdan aşağı doğru döktüler taban taban. Sonra tavan çekerek yukarı doğru çıktılar ve taban taban geri daha aşağı indirdiler. Burada da arkadaşlar yukarı doğru sürüp otuz altmış dörde doğru çıkıp tekrar yeniden ronk diye yirmi liraya çekerlerse tavşan gibi kalmamak için bir şeyimi yaptım, çıkardım.
Üçte birini dışarı çıkardım. Aşağıdan ucuza geri alabilmek için. Bu herifler aynı kumarcı gibi hareket ediyorlar. Biz de kumarcı gibi düşünmemiz gerekiyor. Yani aşağıyı da hesaba katmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa ayağımızdaki donu alırlar yani. Kağıdımızın yukarı doğru gidiyoruz diyebilmek için de otuz lira altmış dört kuruşu yukarı kırmamız gerekiyor. Yükselen trend çizgisini görüyorsunuz. otuz lira altmış dört kuruş orada arkadaşlar. otuz altmış dördü yukarıya atabilirse kağıdımız, evet kağıt yüzünü yukarı döndü diyebiliriz. Yoksa oradan tekrar yeniden aşağı doğru çekebilirler. O yüzden arkadaşlar temkinli tedbirli olmakta fayda olduğunu düşünüyorum ben. yirmi dört lira seksen altı kuruş aşağıda destek noktamız. Yine yine en dip noktamız destek noktası yirmi dört altmış sekiz. yirmi altı otuz dördü de aşağı kırmış değil. Bir tane barla kesti. Üzerinde kapanışa gitmeye çalışacağız yarın. yirmi altı otuz dördün üzerine çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Açılışla birlikte orayı çünkü aşağı kırmış değiliz. Sadece aşağı doğru tekrar yeniden büküldü. Bir kez daha zorlayacağız. yirmi altı lira otuz dört kuruş arkadaşlar. Destek olarak yirmi dört seksen altıyı da aklımızda tutalım arkadaşlar. Tera yüzde altı nokta yetmişlik bir yükseliş performansı sergiledi. O da aynı Tera grubunun diğer kağıtları gibi arkadaşlar. Aşağı doğru karanlık odadan rank diye tavandan kendini aşağı attı. üç yüz üç lira eski zirve noktasının bir üfürük altında kapanışa gitti. Burası riskli arkadaşlar. Niye riskli? Çünkü burası testereydi. Daha önce de konuşmuştuk. Aşağı doğru geldiğinde testere yaparak üç yüz üç liraya doğru testereyi tamamlayabilir dedik. Eğer buranın altında kalır isek tekrar testere için iki yüz altmış dokuz liraya yeniden çekebilirler bizi arkadaşlar. O yüzden açılışla birlikte üç yüz üç lirayı kırıp bir kademe yukarıya tırmanmaya çalışacağız. Yani üç yüz altmış üç yüz yetmişlere doğru çıkıp orada testere yapmasını bekleyeceğiz. Eğer üç yüz üç lirayı kırabilir isek. Yarın bir nefes altındayız. Bir kere daha zorlayacağız. üç yüz üç lirayı yukarı atmaya arkadaşlar. Eğer kırmızı açılış yaparsak desteğimiz bir hayli aşağıda testere için iki yüz altmış dokuz elliye yeniden kendini bırakabilir. Destek şurada var. Şurada küçük bir desteğimiz var. iki yüz seksen dokuz lira. Öncelikli olarak burayı gözetleyebiliriz. Eğer kırmızı açılış yaparsa iki yüz seksen dokuz lira ön tampon da dediğim gibi testeremizin alt noktası iki yüz altmış dokuz elli arkadaşlar. Burayı ya kırıp terk edeceğiz ya da testere için tekrar aşağı doğru döneceğiz arkadaşlar. Açılışla birlikte yeşil açıp üç yüz üç liranın üstüne çıkmaya çalışacak kağıdımız arkadaşlar. iki yüz seksen dokuz lirada aşağıdaki ön tampon bölgemiz arkadaşlar. iki yüz seksen dokuz lirayı da destek olarak gözetleyelim. Diğer kağıdımız Cem Zeytin bugün tavan çekti. kırk bir lira doksan kuruşa getirdi. Fiyatını yatırımcısının yüzünü güldürdü. Cem Zeytin'deki hikayemiz neydi arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman zaten öncesinden çizmiştik. Çok önceden çizmiştik hikayemizi. otuz altı lira on sekiz kuruş seviyelerinden tekrar yeniden yukarı yönlü yüzünü dönebilir arkadaşlar diye konuşmuştuk ki yukarı doğru döndüğü gibi kırk bir lira on altı kuruş Direncinin de üstünde kapatmayı başardı günü arkadaşlar. Yani buradan tekrar yeniden ufak ufak tırmanıp yetmiş lira seviyelerine doğru tırmanabilir diye tahmin ediyorum ben. Bu benim kendi kişisel fikrim, yatırım tavsiyesi değildir. Yukarı yönlü tırmandık, sert bir düzeltme hareketi attı. Akabinde tekrar tırmandık, tekrar sert bir düzeltme ki ikinci düzeltmesi daha sertti arkadaşlar ve şuradaki tap tepe noktasını görüyorsunuz. Oraya kadar kağıdı aşağı doğru attılar. Buradaki tepe noktasının oralardan tekrar yeniden yukarı dönmeyi başardı. Ve burada birçok insanın lotunu almıştır zaten elinden. Akabinde yukarı yönlü tırmanma ihtimali daha yüksek görülüyor. kırk bir lira on altı kuruş Cem Zeytin'de kırk bir lira on altı kuruşu destek noktası olarak bilelim arkadaşlar. kırk bir on altı destek noktamız. Yeniden yukarı doğru hamle yapmaya çalışacağız. Tavanda bir üfürük lotumuz vardır. Zaten onunla birlikte arkadaşlar kırk ikinin üstünde e, açılış yapacaktır. kırk iki liranın üstünden açılış yapacaktır. Eğer tekrar yeniden kırmızıya dönecek olursa desteğimizi bilelim. kırk bir lira on altı kuruş kağıdımızın ben burada e, çizdiğimiz hikayeyi takip edeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil, benim kendi kişisel hikayemdir bu arkadaşlar. kırk bir lira on altı kuruş da Cem Zeytin'de destek noktamız. Desteğimizi bilelim. E, kırk ikinin üstünde açılış yapacaktır zaten yarın sabah. E, geri dönüş yaparsa, satışa giderse yani kırk bir on altıda destek olarak bilelim arkadaşlar. Diğer kağıdımız Adese yüzde sıfır nokta elli dokuz oranında bir yükseliş performansı var. Bu da arkadaşlar yukarı doğru çıkmıştı. Bunu da aşağı doğru döktüler. yüzde üçlere kadar çıktı, tırmanmıştı. Neyse yüzde bir nokta yetmiş bir, yüzde bir yetmiş bir diyorum. bir lira yetmiş bir kuruşla kapanışa gitti. bir kuruşluk yükseliş performansı sergiledi bugün. bir lira yetmiş yedi kuruş. Yukarıdaki hedef noktamızı görüyorsunuz arkadaşlar. bir yetmiş yediyi kağıdımız geldi, iğneyi attı. Tekrar yeniden aşağı doğru çekildi. Burası birazcık başımıza bela oldu açıkçası. Ee, iki gündür, üç gündür arkadaşlar burada elli kere yokladı. Bir türlü üzerine çıkmayı başaramıyor. Yine yarın hedef noktamız da burası olacak arkadaşlar. bir lira yetmiş yedi kuruş hedef noktamız olacak. Destek olarak da kendi dip noktasını gözetleyebiliriz. Buradaki e, kendi dip noktasını destek olarak gözetleyebiliriz. Şurada üçlü bir dip e, yaptı bir altmış altıyı arkadaşlar. Şimdi bu kağıdımızda bir altmış altıyı destek olarak gözetleyebiliriz de benim daha önceki tahminimi söylemiştim size. bir lira elli kuruş. bir lira elli kuruşa kadar iskonto tanıyabiliriz. Oraya kadar sarkma yapabilir. Akabinde yatay performansa e, geçebilir dedim. Yatay performansa geçebilir. Çünkü arkadaşlar yukarıdan çok fazla insanı döktüler. Ki bölünmeye gittiğinde de yüzde dört yüz, yani milletin eline bir dinamit verdiler. Herkesin lotunu dörde katlayıp ondan sonra da sıyırdılar.
Milletin lotunu dörde katlayıp sıyırdılar. Gerçekten herkese acayip bir korku pompaladılar diyebilirim. Kağıdımız tekrar yeniden yukarı gitmesi biraz zaman alabilir. Öncelikle dibi bulduğunda yatay performansa geçebilir kağıdımız arkadaşlar. Burada ufaktan yukarı tepki bulduğunda da bakın şurada bir tokat dağıtabilirler demiştim. Attılar arkadaşlar. Benim kendi kişisel tahminimdir bu. bir lira elli kuruş dip noktası olarak gözetleyebiliriz. bir elli seviyesinden sonra yatay performansa geçebilir. Ama tabii ki niye oraya kadar inelim? Zaten halihazırda birçok şeyi aşağı doğru saldı. Benim daha önce sattığımı söylemiştim size, üç liraya aşağı kırarsa satıp geri aşağıdan almayı deneyeceğim demiştim. Niye üç liraya aşağı kırarsa? Çünkü üç liraya baktığımız zaman arkadaşlar yukarıda bir testere çıkarma ihtimali vardı. Şu, yukarı geldi, aşağı indi, yukarı çıktı, aşağı indi ve buradan geri yukarı testere yapabilir. Eğer üç liraya aşağı atarsa çarşı karışır arkadaşlar. Ben e, satarım demiştim ki yukarıdan ben satışımı yaptım. Aşağıdan tekrar yeniden e, giriş yapıyorum. Parça parça kademeli olarak dediğim gibi o bir ellileri falan da ziyaret etme ihtimali var. O yüzden giriş yaparken de kademeli giriş yapmak önemli arkadaşlar. Ne diyorum? Adamlar kumarcı gibi hareket ediyor. Bak bomba gibi yüzde dört yüz bölündü. Milletin lotunu dörde katlayıp ondan sonra sıyırdılar aşağı. Kaldıraçlı sıyırdılar. O yüzden aşağı indiği zaman geri yukarı doğru sürüp de birdenbire lotlarını vermeyebilirler. Birazcık aşağıda dinlenebilir arkadaşlar ki yukarıdan yakaladığım insanlar satsın diye bekletebilir bir miktar. Ee, şimdik aşağıda bir altmış altı destek noktamız var arkadaşlar. bir lira altmış altı kuruş. bir yetmiş yedi de yine hedef noktamız olacak. bir lira yetmiş yedi kuruşu zaten e, iki gündür kırmaya çalışıyor. İğneleyip duruyoruz arkadaşlar. Bir türlü üstüne çıkamıyor. bir altmış altıyı da destek olarak gözetleyelim e, kağıdımızda. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Akşam saat onda canlı yayın var. Orada buluşalım. Şimdilik hoşça kalın.
Bize para gözlü derler, hisse alır satarız. Tahtacının parasını tırtıklayıp kaçarız. Borsa bize dar gelir, biz canlı yayın açarız. Hisselere bakıp bakıp dedikodu yaparız.